Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar. Bugün çok farklı bir konseptle yayınınızdayım. Yani çok farklı bir konsept değil arkadaşlar. Normalde bildiğiniz gibi bayrak troll. Ama bugünkü bayrak trollde neler var neler. Bana evlilik mi teklif etmediler. Evlendirme izdivaç programına mı katılmadım? YouTube'da beş yüz abonesi olup da böyle egoist bir milyon aboneli gibi takılan adamlara mı rastlamadım? Koca arayan karılara mı rastlamadım? Ne bileyim bana böyle küfür edip odadan atanlara mı rastlamadım? Hepsini böyle derledim arkadaşlar. Tamamen
Anasını satayım ifşa videosu. Herkes yansın anasını satayım. Herkes yaktım bu videoda.
keyifli bir video oldu. Sen ne yapacaksın kanka? Ben bu videoyu çektim. Üstüme düşen vazifeyi gerçekleştirdim. Sen hemen durduracaksın videoyu. Bir tane like atacaksın. Oradan abone olup bildirimleri tümü yapacaksın. Nokta dahil olsa bir yorum yapacaksın. Videoya geçeceksin. Seni fazla bekletmeyeyim. Hadi videoya geçelim. Cansun aslan kardeşim benim.
İnsan.
Selam. Aha Rohan. Lan bu şeydi. Oğlum Rohan'dır bu YouTube'daki.
Selamun aleyküm.
Galiba odu. Yemin ederim galiba odu. Rohan'dır galiba. Dur bakak emin ola.
Oyun var mı abi? Oyun var mı abi?
Abi sen misin YouTube'daki?
Benim benim Cazet. Ne yapıyorsun? İyi misin?
A- Abi nasılsın?
İyilik hamdolsun. Bayrak geziyorum öyle.
Abi videolarını çok severek izliyorum yemin ederim.
<laughs>
Abi.
Eyvallah. Eksik olma Cansın.
Rohan abi. Rohan abi.
Abi ekler misin ya?
İcazet benim videolarımı izlemiyor mu?
Rohan abi.
Abi vallahi seni bilmiyorum. <laughs>
Bilmiyor.
Rohan
Beni
Rohan abi.
E dur yazayım abi
yazdı.
Efendim.
sana da bakalım.
Nasıl bak. Nasıl hasretlendi? Görüyorsun değil mi çocuk? <laughs> Halbuki onun TikToker ya da YouTuber olduğu falan yok ha. Baksan beş yüz bin abonesi vardır. Gerizekalı ya.
Onu atayım mı lan yazı? Onu atayım.
Ahmet. Ahmet niye hasretlendin de şey attın la bebeleri? <laughs> Bak bak.
Kardeş ben seninle ne kadar çok karşılaşıyorum ya.
Benle mi karşılaşıyorsun kanka? Beni tanıyor mu yoksa? Videolarımı falan izliyordur belki. Ben ilk defa senin odana girdim.
Video derken ne videosu?
Ben YouTuber'ım kanka. YouTube Rohan kanalı.
YouTube. YouTuber mı? Seni oradan mı tanıyorum lan ben yoksa bir dakika dur.
Oradan tanıyordur kanka.
He.
Ben ilk defa girdim senin odana.
Aynen aynen tamam ben seni izliyordum doğru tamam. Şimdi, şimdi ayıktım abicim.
Oradan isim isim yabancı gelmiyordur. Oradan tanımışsındır.
Aynen vallahi isim yabancı gelmiyor. Sürekli bakıyorum ben ara sıra izliyorum böyle hani yani siz güzel oynuyorsunuz biliyor musun?
Aynen. Bazen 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 bir odaya girdiğimde de bu piç bana küfür etmişti deyip beni odadan atıyorlar.
Ben daha yeniyim.
Halbuki adamı hiç tanımıyorum. Belki YouTube'dan beni görmüş ismimi Rohan diye. <laughs> Adam diyor ki bana diyor küfür etti diyor.
<laughs> Ya ama
Bu diye direkt atıyor. Halbuki ben küfür de etmem direkt bir şahsa.
Bireysel olarak.
Ama bak ak- akılda kalmış yani bak senin olduğunu bildim yani tanıdığını.
<laughs> Eyvallah kral. İyi oyunlar o zaman, öpüyorum. Selametle.
Teşekkürler kolay gelsin sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Adam diyor ne çok geliyorsun diyor. Allah çarpsın. <laughs> Daha ilk defa girdim adamın lobisine. Böyle çok oluyor arkadaşlar. Mesela bir odaya giriyor. Rohan ismi adamın aklında kalmış. Diyor ki bu adam diyor bana tava atmış diyor. Bir yerden tanıyorum ben bu adamı. Ya diyor beraber oynamışızdır. Ya bana tava attı ya bana küfretti diyor. Halbuki adam TikTok'ta, YouTube'da illaki bir yerde onun karşısına çıkmışımdır. Yani direkt oradan hatırlıyor ama direkt ya bizim valla Türk milleti yemin direkt hemen hemen direkt kötülüyor ya. Çünkü iyi biri olsa diyor aklımda kalmaz diyor. Bu bana kötülük yapmıştır da ondan diye aklımda kalmışımdır diyor. Ha destansı gösteriş Kaan.
Evet efendim, Evleneceksen Gel programımıza hoş geldiniz. Evleneceksen Gel devam ediyor.
Selamünaleyküm. Ee, ben ben burada birine talip mi olmam lazım?
Evet, yarışmamız devam ediyor. Bugünkü talibimiz Rohan Bey. Rohan Bey, nereden katılıyorsunuz?
Ya, e, yarışmaya Ankara'dan katılıyorum.
Kime talip olmaya geldiniz?
Valla e, Dilan diyor, Gülçiçek diyor, Kaan diyor. Kaan sen sunucu musun?
Evet, ben sunucuyum efendim.
Kaan olmayacağına göre.
Bana talip olmayın lütfen.
Yani Kaan, Ka- Kaan'a talip olmayacağımıza göre Gü- şey, ya,
Sonra bir Serdar vakası daha yaşanmasın. Onu istiyoruz.
e, o zaman ben Gülçiçek Hanım'a talibim. Evet Gülçiçek Hanım.
Gülçiçek Hanım, mikrofonunuzu açar mısınız?
Aynen.
Size talip olan bir talibimiz var.
Evet.
Evet.
Merhaba Rohan Bey.
Rohan Bey, tanışın siz.
Merhaba Gülçiçek Hanım. Ne nerelisiniz Gülçiçek Hanım?
Diyarbakırlıyım Rohan Bey. Siz neredesiniz?
Aa, ben de Ankaralıyım. E, aylık gelirin, geliriniz var mı?
Ne güzel. Yok ben çalışmıyorum. Boş insanım ben Rohan.
Aa, ben de böyle şey ya işte ben de ben de böyle yaşlı bir kadın arıyordum ya,
Koca parası yemeye meraklıyım.
Evet Gülçiçek, bence arkadaş çok e,
böyle parası olan.
Ya öyle mi?
medeni bir arkadaş. Kalbi temiz.
Evet.
İlk önce tabii kalbine bakmamız da lazım.
Yani aynen. Ka ay, ka, ka-
Kalp de önemli ilişkide.
Vallahi benim için nefes alsın yeter.
Yani bence bir çaya davet eder
Kaan Bey.
aynen.
misiniz?
Aynen ça- çaya davet edin. Benim çayım hazır elimde.
Çay köşesine alalım mı Gülçiçek Hanım?
Çayı sen ısmarlayacaksan olur.
Efendim?
Bence biz direkt yemeğe geçelim Rohan Bey.
Yemek ne yiyeceksin? Yemek şimdi malum yemek.
Yemeğe diyor efendim, yemeğe diyor, neler diyor.
Yani yemek yemek
Oha! Yarışmamız devam ediyor.
yemek biraz bak. Allah'ım ne alaka? Konsepte bak. Arkada bir de müzik koymuş, eğleneceksen geldi. Kanka biz buradan istediğimiz beğendiğimiz karıyı alabiliyoruz mu?
Gülçiçek Hanım yemeğe davet ediyor Rohan Bey. Bakalım Rohan Bey'in daveti geri çevirecek mi yoksa kabul mü
Benden iyisini mi bulacağım lan?
Yok yok kabul, ka- kabul ettim kabul ettim.
edecek?
Senden iyisini bulmayacağım. Tamam doğru tamam kabul ettim.
Rohan Bey daveti kabul ediyor. Evet Gülçiçek Hanım ve Rohan Bey
Kabul ettim.
Aynen
İnşallah benim karı izlemez
yemek köşesine
akıllı ol.
bu videoyu. Benim bu videoyu bu, bu benim karı izlerse bok yedim.
alıyoruz. Bir çay içmelerini ve yemek yemelerini öneriyoruz. Hadi bay bay. <laughs>
Ben bir Adana dürüm alayım.
Ben de ben de bir karışık ızgara alayım. Ya da bana iki tane lahmacun ver. Kral ne yapıyorsunuz
Kalpli lahmacun olsun.
Ya konsept bak Gülçiçek öyle değil.
orada? Kral.
Konsept nasıl biliyor musun? Konsept ben bant yayını girişini yaptım. Sonra müziği verdim. Sonra tekrardan bir giriş yapıyorum. Rohan'la konuşuyorum. Ondan sonra sana diyorum mikrofonunu aç, sen açıyorsun. Sonra siz ikiniz konuşuyorsunuz. Ben araya giriyorum. Oldu mu? Olduysa sonra müziği açıyorum. Eğleniyoruz bir <laughs> otuz saniye. Ondan sonra kapatıyorum. Diyorum ki <laughs> yarışmamız devam ediyor. Ondan sonra sıradaki talip geliyor.
Ay.
Niye bir talip gelmiyor ben onu anlamadım.
Karavan açılıyor. <laughs>
Kanka konsept çok iyiymiş Kaan. Vallahi çok yeminime Kur'an çok beğendim.
Ben kanka ben normalde çoğu uygulamada da yapıyordum hani Ray falan.
<laughs>
<laughs> Ay.
Discord'da yapıyorduk biz, çok sarıyor.
Diyorum yemin ederim.
Vallahi. Tamam ben seni sevdim kanka, ekliyorum ben seni. Bu arada YouTube Rohan kanalı yüz bin olacağız.
Allah razı olsun sizden yemin ederim.
<laughs>
<laughs> Ekledim.
Bu, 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 konse- bu konseptle çalışalım.
<clears throat> Bak şimdi ne yapalım biliyor musun?
Bu konseptle çalışalım Kaan.
Bu kanka çok iyi bir konsept ya vallahi.
Başka kadınlara mı çalışacaksın Rohan?
Aman Allah'ım neler diyor Gülçiçek hanımefendiden bir atar. <laughs>
<laughs> Ha. Kral ben ekmeğimi çıkarttım burada Kaan, seni ekledim. Teşekkür ederim.
Tamamdır.
Aşka tövbe etmekte zor yarim, bir daha böyle sevmekte. Ömrümde bir kere yandı kalbim, bu canı sana vermekle.
Çağatay Lobi.
Aşka tövbe etmekte zor yarim, bir daha
Rohan Rohan. YouTuber.
Bir
böyle
Abi sen YouTuber.
daha.
sevmekte. Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz lan?
Aleykümselam. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya?
Rohan abi.
Hey.
Sen misin?
Benim.
Yemin et.
La ekmek Kur'an çarpsın.
Bir saniye, sen kimsin? TikToker falan mı?
Oha.
He ya işe, işe yaramaz adamın tekiyim ya, boş ver.
YouTuber, YouTuber. YouTuber.
Dur bekle, bakacağım, bekle.
Yo yo abi dur gitme.
S O O I K F L L L kabul ettim kardeşim. Hadi öptüm, görüşürüz.
Furkan sen ben tanıdın ha.
O şey e, YouTuber'cısınız değil mi siz? Tanımadım ama.
Nasıl?
Selamünaleyküm. Yo ben yanlış odaya girmişim kanka. Neyse bu odada da takılırım, problem yok. Ne yapıyorsunuz? Oyun var mı?
Vay be girişe bak ya. Oyun yok. Sohbet muhabbet.
İyi edelim ya. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Sohbet muhabbet ediyoruz işte.
İşte ne yapıyorsunuz? Sohbet muhabbet de ne konuşuyorsunuz yani, onu merak ettim yani. Dedikodu ne bugün?
Ay vallahi vallahi sen girsen oradan çıkamazsın ha.
Yo ben her yerden çıkarım valla. Benim çıkamadığım delik yok. Fare gibiyim valla.
Öyle ya.
Ha- havalar da havalar da soğuk so so Urfalı değilim.
Nerelisin sen nerelisin sen bana onu söyle. Tamam nerelisin?
A, a, yo Ankaralıyım.
Diyarbakırlı mısın?
He, Ankaralısın.
Ankara. G, G ile.
Bu hepsine var.
He, yani yani rakıcısın, rakıcı.
Hepsi.
Neci?
Rakıcı.
Rakıcı.
Gün, günah.
Alkolcü, alkolcü.
Günah. Haram. Haram.
Tövbe, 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 tövbe aram.
Tövbe.
Tövbe aram.
Haram. Haram.
Selamünaleyküm.
Günah.
Hı.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
A F G Hamboy.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam. Oo, o da yıldızlar geçidi oldu ha. Daha fazla adam alamıyoruz mu diyor.
Oyun var mı arkadaşlar?
Yok oyun yok. Sohbet ediyorlarmış arkadaşlar.
Yok ya, senin tipine bakılınca tam bir alkolcü tipi var.
Ne kime?
Aynen sen.
Oğlum bende ne? Lan bende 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 içkici
Oyun sevinden bir
Başladı da oynayalım.
tipim var lan.
tam bir orospu çıkar yani senden.
Oğlum bende içkici tipim var. Ne ben bende bende zaroş tipim var lan.
Evet.
Allah Allah, sizin tiplere bakayım bir.
Bir tık, bir tık, bir tık, bir tık.
Arkadaşlar.
Hüseyin konuşmayanları atıyorum Hüseyin.
Yine herkesle konuşuruz.
Var mı?
sekiz kişi burada kahveye döner yani.
<laughs>
Yani herkes konuşmasın, bir iki kişi konuşsun yani ne bileyim.
Selamiko.
Rohan,
Üç kişi yedi kişi dinlesin falan he.
Rohan sen hiç hayatında alkol aldın mı?
Alkol aldım mı? Vallahi önceden alıyorduk da şimdi biranın tanesi kırk lira olunca alamamaya başladık yani.
Para mı bitti?
Param bitti, ne yapayım yazık yani. Oyuna para basmaktan dışarıdaki aktivitelere şey yapamıyoruz yani. Siz niye hemen alkolden malkolden konuştunuz bir?
Paranı gözü paranı gözü kör olsun ya.
Amin.
Fakirliğin gözü kör olsun. Bak Afgan'da var para. Afgan zengin, bakayım bir. Ah. Afgan vallahi.
Senden boş değilsin.
Afgan, Afgan sizin ülkede savaş yok mu lan? Nasıl o kadar hesabı yükselttin? Millet ekmek bulamıyor orada.
Ayşegül bunları benim öbür hesabı görse ne olacak o?
Oh vallahi bilmiyorum. Sizin hesaplar sağlam ha.
Derler bu devleti soyuyor.
Allah Allah. Öbür hesabınız varsa niye bu hesapla oynuyorsunuz?
Oraya çok yakında geçiş yapacağım. Oradan da bayrak atarım.
He.
Hı hı.
Aynen, ben de bayraklı seni mi bekleyeyim şimdi yani? <laughs> Oğlum biz hep her zaman, biz her zaman buradayız.
Evet. Çok istersen beklersin.
<laughs> Biz her zaman buradayız. Bayrak adını şey yapan diye. <laughs> Valla ben bir kere sizin ekmeğimi çıkartmışım yani. Yeter, bunu YouTube'a da atarım. Güzel of bana ekmek çıktı işte, alkol malkol. <laughs> Attılar yine de. Ne, ne, ne. Profilleri de gösterdim. Ne yapayım?